Evet, cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler, şimdi hazırsak sizlere kolu olmayan bir warrior ve kolu olmayan bir Priest oyuncusunun bu oyunda neler yapabileceğini, böyle güzel mi güzel, nostaljik mi nostaljik, yılların iki bin sekiz iki bin on aralığını bizlere hatırlatan çok güzel bir warrior, serverımızın emektar bir warriorlarından Altar'ın bu çarına giriş yaptık. Çarın itemlerini sizlere şimdi hızlıca aktaracağım. Neden nostaljik diyoruz? Elimizdeki silahlardan bunu anlayabilirsiniz. Şimdi lafı uzatmayalım. Yanımda görmüş olduğunuz bu Priest'te biraderimiz Gakkoş var. Gakkoş kendisi Asas oyuncusu. Biliyorsunuz biz de Asas oyuncusuyuz. Ben şahsen Warrior'u herhalde bir sekiz on yıl önce falan çok eskiden oynamışımdır. Ama çok da zor olacağını zannetmiyorum. Şunu yeniden belirtelim. Priest'imizin kolu yok. Bizim de kolumuz yok. İki kolsuz, bakalım bir tane kollu adama tekabül edebilecek miyiz? Dilerseniz bu çarlarla şimdi P K'ya başlamadan önce şöyle karakterin eşyalarını hep birlikte bir tanıyalım. Beyler, gördüğünüz gibi dokuz çitin setimiz mevcut. Şöyle Dual P E artı üç. Çok güzel bir Draki Pendant var. S S Int Draki Pendant'ımız var. S O S artı üç. Bununla beraber Dual Heroes Valor artı üçümüz var ve dokuz Lugias, dokuz Haunguk Sword'umuz. Bir de burada yedi D S artı üç Amulet of S T R'miz var. Char'ın A P'sini P K atarken full S C'li halimizde zaten göreceksiniz. Şimdi Duo P K vakti diyoruz. Bakalım neler yapabiliyoruz? İki kolsuz bir kollu adama dönüşebiliyor muyuz? Bunu hep birlikte izleyerek göreceğiz. Sizlere iyi eğlenceler ve iyi seyirler diliyorum ve P K'ya başlıyoruz. Berkay, kanka ben hazırım.
Efendim. Ben de hazırım.
Ben hazırım. Bekle, sana bir yanaşayım. İntikam vakti. Biladerim için geldik. İntikam vakti. Kanka kapışıyorlar mı? Kapışıyorlar. Berkay tam zamanı, yürü. Adamın master'ı yandı. Kanka magelerini kesmek istemiyorum rivalim ama şöyle bir başlıyoruz. Bak şu bir. Şimdi dağıldılar.
Yandım abi.
Dağıldılar. Sana gelen okçu. Sana gelen bak mage burada, keseyim mi? Sen bir şey diyeceğim. Luck mı var sende?
D C yedim.
Ciddi misin? Ice yedim ben de. Sen D C yedin, ben Ice yedim.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Ya inanılmaz ama ya kanka. Seni kestiler şu anda.
Evet beyler, şu an buraya kadar izlediğiniz sahne aslında bir fragman olarak düşünebilirsiniz. İşte tam olarak şu an sizleri montaj ekranımdan selamlıyorken videonun kalanı tam olarak mizahi ve troll şeklinde ilerleyecek. Efendim yeniden iyi seyirler diliyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Beyler şu anda Char'ın full S T R A P'sini görüyoruz. dört bin iki yüz seksen sekiz kanka, bir dakika. Açiv'de bu ne seçili? Expert kırk defanstı yanlışım yoksa.
Ne veriyor bu?
Kanka bu çarda da yirmi atak seçilmiş. Herhalde diğeri açık değil. Şöyle bir kılıç basalım.
Tamam.
dört bin dokuz yüz dokuz A P'si var. Beyler Char'ın Heral'ı şu muazzam görüntüsünü şu anda görüyorsunuz. Ampul gibiyiz. Evet, kollarımız yok ama sıkıntı yok. Oynamaya çalışacağız. Haydi. Biraderim Berkay. Haydi bakalım başlayalım. Biraderim lopumuz da yok. Biz alışmışız asas oynamaya.
<laughs>
Lopsuz ortalıkta geziyoruz gariban gariban. Kanka önümüzde Müslüm var. Müslüm. Kardeşim sakın tovnatma. Şöyle bir, şöyle iki. Evet. Kanka.
Kardeşim ona ne malis attım ne defa at. Allah Allah. Kardeşim atıyorum bunun önüne.
Abi çok güzel vurmuyor mu? Tertemiz, tertemiz. Hadi.
Peki sen bana şeyi söyle şimdi. Önce debuff mı atayım, malis mi atayım? Ya bence
Kanka önce Malis at ya. Böyle adamlara özellik.
peki tamam.
Ay geri gel, geri gel. Irk.
Geri gel tabii.
Küçülme basamıyoruz şu anda. Heralıyız.
<laughs>
Sıkıntı. Şimdi kanka ne yapacağız biliyor musun?
Kanka ben
Ama burası ordu kanka.
Tohum atarım ha.
Gel bir sola gidelim.
Orta diyorum. Seni alayım da.
Burası harbi ordu yani. Haydi bakalım bir avuç basalım. Yoksa farm mı atalım Berkay?
Aa, bırakmış var mı? Aa.
Aman ya Rabbi. Biraderim gi- giriyorum.
Al hemen hemen torunu açayım oraya.
Var mı? Peri.
Bas torunu aç.
Aa bu çarda, bu çarda peri de var. Kanka çift slot.
Kardeşim bak tutuyor muyum?
Çift slot haydi. Abi M P rekini taktım varıyorun. Biraderim. Evet. P K videomuz şu anda bir farma dönüştü. Haydi. Aha ileride adam var.
<laughs>
Berkay. Berkay gel gel gel.
Malisini verdim. Vur bir tane ona.
Berkay.
Bir tane.
Evet kardeşim. Yere vurarak uzaktan bu işi bitirdik.
Vur.
Çok güzel.
Tamam. Buraya tohum verdim.
Avuçları da alalım. Haydi bir buz. P K'nın masrafı çıksın. Berkay bir tur daha dönelim Berkay. Dönelim dönelim gel gel. Kanka slot bomboş.
Çok güzel değil mi?
Ne P K'sı gözünü seveyim.
Ulan, normalde olsa ha Ryoko gel gel Ryoko.
Berkay.
Birlemesini verdim. Geliyor, dayanamaz abi.
Ryoko. Ryoko sen.
Seviyor biliyorsun. Burayı seviyor.
Ryoko buranın şeyi değil mi? Sabit adamı.
Müdahim. Ölmüyor evladım.
Kanka bu presteki geniye değil yalnız ya. Bu enteresan. Çıktım.
Yani
Doldur bakayım varıyor kanka.
bariyeri dolduruyorum. Bariyeri doldurdum.
Priest direkt geliyor. Öldü kanka, tamam. Haydi. Haydi Priest biraderim. Düşesin.
Z'ye geldim onu.
Tamam.
Adam.
Haydi farma devam.
Kanka o Priest nasıl bir Priest lan öyle?
<laughs> Kanka ben anlamadım o Priest'i. Nasıl geniye de bunca şeyi yapabiliyor? Çözemedim açıkçası. Bus iki buçuk M şu anda. iki buçuk M bus varken P K kimin umurunda Berkay? Yanlış mıyım biraderim? Yani eğri oturup doğru konuşalım. Biraderim baksana çift slot ya. Ryoko'nun elinden almışız.
Oraya bir dört, dördüne birden attım. Attım.
Biraderim benim.
Moblara güdül atıyorum aslında.
Evet, moblarda sıkıntı yok.
<laughs>
Berkay, ay soldaki Human yumağına bakar mısın ya? Önümüzde.
Aha ölsün o. Vursana kanka adama.
Kanka.
Kardeşim.
Kanka doksan dokuz vurdum.
Ne yap?
Bu kadar mı olur ya? doksan dokuz yedi adam.
M R P
Çıktım tepeye biraderim, geliyorum geliyorum. Hepsine saldıralım biraderim. Nostaljik varyorumuzla önümüze.
kanka oraya ay.
Berkay oynat beni. Bak ben seninim. Beni oynat.
Sultan senin değil.
Oynat.
Sultan senin değil.
Tamam. İsim ver. Başka isim ver.
Teğmen, Teğmen birlemesi toprak. Toprak da gitti oğlum.
Biri düştü. Biri daha düştü. Bende kaldı. Asas. O da düştü. O da bende kaldı. Devam ediyorum Z'den. Selim'deyim kanka.
Devam et, devam et, devam et.
Sultan Selim.
Devam et. Neredesin?
Başka yok. Kanka iki kill. Tertemiz. Nostaljik varıyorumuz Lugia'sı ile gerçekten vuruyor. Biraderim bu adam kim ya?
O biri bir.
Aha Berkay. Berkay giriyoruz kanka. Önce atak kırma atar mısın?
Priest, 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 Priest.
Tamam Priest'iyim.
Atak kırmasını verdim.
Atak kırma ver, sonra beni tankla.
Priest'in malisini verdim.
Beni tankla.
Senin kürünü verdim.
Berkay. Tor ver şimdi buraya.
Verdim.
Kür ver. Bir daha kür ver kanka. Ice'lıyım. Priest düştü.
Doğru verdim.
Priest düştü. Sana geldim. Sana geldim. Başına geldim.
Ben versene.
Berkay yapma. Biraderim. Ölümüne giriyorum buraya.
Param mı? Param mı?
Abi de L R yemezsin ya.
Param mı?
Bir de L R yemezsin ya.
Kanka S C'ler bitmiş ki.
Harbi mi diyorsun? Kanka bir kill daha aldım.
Evet.
Devam ediyorum.
Benim, benim bitmiş mi?
Ölene kadar devam savaşmaya. Biraderim bir kill daha aldım. Kurtulur muyum? Buradan çıkar mıyım Berkay? Emin misin? Emin misin? Buradan çıkar mıyım Berkay? Bir daha soruyorum. Kanka çıktım. Ee, bir Warrior'la baş başa kaldık.
Ne tarafa doğru?
Warrior şu anda benim bu canıma rağmen benden kaçıyor. Buraya gel biraderim. seksen üç bastım. Yapma. seksen üç bastığım için yetişemedim. Kanka yaşadım.
Oynuyorsun bu oyunu.
Kolsuzluğumuz sanırım yavaş yavaş geçiyor. Bir şeyler oldu ama çok güzel oldu biraderim. Tek başıma yaşadım orada. Kalkanı giydim falan böyle biraderim, görmen lazım.
Ne yapayım?
Cüneyt Arkın gibi hissettim kendimi. Hadi gidelim. Hadi, hadi gidelim biraderim. Kanka sollu döndüm. Sollu bir Auf'lara doğru gelsene.
Ön sol. Asası aldım. Asasın malisini verdim.
Burada bir genç F B I otuz iki. Yok abi, her yerimizi sardı asaslar. Göremiyoruz, kör olduk. Ya biraderim bir şey değil mi? Tek pres mi orası?
Şş, bak bir şey diyeceğim.
Görmüyorum ki.
Bende Encir de var Berkay. Abi senin çar gerçekten yıkık ya.
Ya atmayın bana. Ice atmayın o Ice'ı ya.
Kanka dön oynayacağız.
O Ice at.
Toraç şuraya. Toraç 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 girdim. Berkay seni öldürmem.
Kapat tabii.
Seni öldürmem biraderim. Şu bir. Beni tut yeter.
Kanka.
Şu iki.
Tuttum kanka.
Şey çabuk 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 on K bana. Haydi on K on K çabuk iki yüz can.
Kanka.
Berkay. Ya Mage'nin Mage'nin elli bir skill'ine öldüm ya.
Başaramıyorum kanka. Başaramıyorum. Elimi Elimi kırmalarını geçtim. Bir de mana mı çekiyorlar ya?
Evet, senin bu çaresiz ölümünü şu an izledim. Ne oldu? Priest'imiz D C oldu. Lag sorunundan dolayı bir sıkıntılar yaşadı. Kendisi birazdan gelecek. O gelene kadar biz ne yapıyoruz? Şu güzelim, seksi mi seksi, yakışıklı mı yakışıklı, nostaljik warrior'umuz ile şöyle bir slot gezintisine çıkacağız. Solo P K atacağız yani. Ne yaparız? Ancak slotlardaki yıkık biraderlerime böyle şılap şılap seksen üç skill'ini vururuz. Çünkü kürümüz yok, bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Şöyle bir tur gezelim bakalım kimlere denk geliyoruz. Evet, burada bir geniyesi açık Torero görüyorum. Kanka ne yapıyorsun? Terörocum. Tore, tere, biraderim öldün. Sıra senin. Sıra senin değerli biraderim. Şöyle iki, üç, şöyle dört, şöyle beş, altı, şöyle yedinciyi atıyoruz. Geçiyor. Bir şey açıldı beyler. Battlefield Soldier diye bir şey açıldı. Bir dakika merak ettim, bu nedir ya? Battlefield. Vallahi bulamadım beyler. Bir şey açıldı ama bu neyin nesidir ben de bilmiyorum. S C H V R Z. Ya kardeşim yine atağımı kırdın. Yine sen tor attın. Buraya gel ya. Gözünü seveyim buraya gel. Beyler dönecek bize girecek şimdi. Şansını deneyecek kendisi. Bakalım neler olacak. Kanka çok zor ya. Ama helal olsun. Şöyle hasarı görelim. Çok zor ama helal olsun diyorum. Tebrik ediyorum. En azından şansını denedin. Acaba beni fark etti mi? Ne diyorsunuz? Fark ettin mi beni kanka? Ya biraderim bu Warrior'da yani zaten yavaş koşuyor. Bir görünmezlik mi eklesek biz bu Warrior'a, ne yapsak ya? Ya solo Warrior oynamak diye bir şey sanırım böyle bir tabir yok. Yani ekip ekip şart. Kanka bir scream yemen çok tatlı olurdu ama yemedin. Sağlık olsun. Şöyle bir trollara doğru gidelim beyler. Yılanlayarak yaklaştık. Yaklaştık. Başka şansımız yok. Haydi. Haydi bir tane daha vuramadım beyler. Menzil yetmedi. Kanka sana bir scream. Adam scream'e ölecek ya. Ya biraderim sen nasıl bana malis atarsın ya? Emin misin? Bir daha düşünmen lazım bunu. Biraderim peki sen? Biraderim Allah'a emanetsiniz. Tovna uğurlandınız. Siz bu nostaljik Warrior'u siz hiç ciddiye almamışsınız ama nasıl vurduğunu görün. Bir isim daha geliyor. Hasret, bir dakika. Şu N P C'leri Z'ye alırlar, beni fark etmezler. Önüne düşeceğim. Şimdi. Direkt Aman ya Rabbi, tek yedi. Kanka senin levelin kaç? Hasret yetmiş dokuz level, senin canın kaç? Kankacım senin, biraderim senin canın kaç? Adam tek yedi ya, böyle bir şey yok. Bu Lugias Havonguk vuruyor. Biraderim görün. Bakın buradan warrior'lara sesleniyorum. Alayınız elinize raptor takmışsınız. Atın şunları çöpe ya. Biraz oyunun eski günlerine dönün. Yani illa atak, illa daha çok vuracağım. Bırak Allah aşkına, atan düşük olsun. Biraderim tuttum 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 ama o adama biz nasıl yetişeceğiz birader?
Okçu tuttum.
Tospa gibiyiz ya. Valla.
Adam bizi gördü, bastı gitti. Ya bırak burası zaten.
Tospa gibiyiz biraderim. Alay ediyorlar bizimle ya. Koşamıyoruz ya hiçbir yere.
Aynen.
Berkay. Berkay hepsini keselim. Berkay magetim. Berkay sana güvenebilir miyim kardeşim?
Evet kardeşim, torunu attım.
Ama bir dakika, sakin olman lazım.
Beni kim tek demeye çalışıyor?
Öldün, öldün, öldün.
Öyle bir şey yok.
Ölme, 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 keseceğim burayı.
Ölmedim, ölmedim.
L R yedim. on K, on K, on K, on K.
Ya ya hangi hangi onka kardeşim?
Yazıklar olsun. <laughs> Kanka staff yedim ya.
Beni de kes.
Çabuk sağdan gel. O partiyi dümdüz edeceğiz. Çabuk. Kanka o mageleri buluyorsun Berkay. Bak.
Kardeşim bir dakika, bir dakika ama şu an sıkıntı. Şu an tek bir sıkıntı.
Biraderim burada tek sıkıntı biziz ya.
Kardeşim iki bir olmamız lazım.
Sen hayırdır biraderim, burada tek sıkıntı biziz. Sen kim sıkıntı olabilir bize söyle. Ya elimdeki eşyaları görmüyor musun ya?
Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Sen benim göğsümü falan görüyor musun? Göremiyorsun. Demek ki
Görüyorum, artı altı trial set mi kullanıyorsun? yedi trial set miydi neydi? Dön bowl'a dön.
Bir de trial.
Biraderim buraya gel, bowl'a gel, gel gel. O mageleri buluyoruz biraderim. İntik orayı komple tarla gibi biçeceğiz ya, patates soğan gibi onları kökünden topraktan alacağız. Haydi. Haydi biraderim haydi.
Hadi.
Haydi. Bana bunu yaptır. Bana bunu yaptır. Dile benden ne dilersen. Haydi.
Bak biri var.
Aa, avuç katili.
Gel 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 gel.
Avuç katili.
Gel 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 gel. At, tor atacağım buraya.
Berkay çabuk at girdim.
At. Koş.
At girdim, tek yedi avuç katili. Toru ver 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 ver.
Verdim verdim.
Kanka bu biraderimiz iki yedi.
Şimdi.
Adam üç bin yedi yüz yiyor torlu. Bu adamlar bize gelir mi? iki vs üçe.
Devam et, devam et.
iki vs üç.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Biraderim yapıyor muyuz?
Priest'ten, Priest'ten biledim. E yapacağız yapacağız gel.
Aa mageler de burada. Berkay. S C'ler bitiyor. Bir geri gel.
Kardeşim.
Bir geri gel. S C basıyorum. Ya biraderim Encir var mı?
Tamam gel abi.
Berkay. Encir var mı?
Yok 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 yok.
Yok mu?
Gel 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 gel. Gel gel Meşte gel.
Abi ma mageler bekle. Geldim. Dese attım sana.
Torunu verdim.
Atamadım. Bi- biraderim kürü geldi hemen.
Devam et.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Tekli isim verebilirsin. Bak klan başkanlarındayım.
Tamam. Ben bir on K attım.
Tamam.
Yok abi.
Atamadın.
Abi bunlar beni bunlar uzuyorlar ya.
Tek yedin. Ee, biraderim biz var ya. Çok heyecanlı, <laughs> çok heyecanlıyız ama başaramıyoruz.
Başaramıyoruz.
Bize şu anda bir koldan daha fazlası lazım. Çünkü iki kişiyiz ve ortalık elli altı. Çok karışık. Büyük sıkıntı var. Büyük problem var. Ne yapacağız?
Problem.
Koldan fazlası lazım bize. Evet. Önümüzdeler. Berkay. Priest'in nobody, nobody, nobody.
Evet ondayım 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 ondayım. D B'sini verdim.
Doldur kanka.
Dolu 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 dolu.
Tam o öldü. O öldü.
Malisini de verdim.
Hemen varıyor. Ben ölmem.
Arkası.
Ben ölmem. Varıyor.
Ben buraya dalıyorum.
on K çabuk. Şimdi ikinci varıyor geldi vuruyor. Kılıcı sildim. Çabuk on. Kanka.
Evet, öldüm.
Lütfen.
Çok öldüm.
Seni kaldırdım kardeşim.
Biraderim ben hel isterken sen adama malis attın.
Heyecanlı.
Bir şeyler yaptın. Kaldır. Biraderim devam. Sıkıntı yok. Kalktık, çok kalabalık. Kaç. Kaç kaç kaç. Irk var. Irk ırk ırk ırk.
Atak kırmalarını verdim onu.
Durma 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 gel.
Atak kırma attım onları.
Bir de mage de var.
Sağ, okçu geliyor. Vur.
Mage de var. Aa mage'ler ürüyor ürüyor. Berkay çabuk tor ver. Be- Berkay beni gör. Berkay çabuk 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 çabuk.
Geliyorum. Gördüm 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 gördüm.
Çabuk tor ver oraya. Tor ver tor ver tor ver.
Verdim toru.
Buna değdi kanka galiba.
Sana hel aldım. on K'nı aldım senin.
Kanka bir daha ikinci on K'ya hazır ol. iki kill aldım.
İkinci on K'yı da alıyorum.
iki kill aldım.
İkinci on K'yı da aldım.
Kanka üçüncü kill de geldi.
Bir tor daha verdim.
Dördüncü kill geliyor. D B, D B var, D B var. Çabuk dol, beni, beni tut, beni tut.
Bir tor, bir on K aldım.
Tam bir de sattım sana. Bana bir kür alsana, bir kür alsana. Mage'deyim yine.
Kürünü aldım. Alamadın değil mi?
Alamadın, alamadın.
Aldım şimdi.
Tamam çok güzelsin.
Bir on K alamadım. Ay, Encir niye atıyorsun? Tamam.
Biraderim sakin, sakin. Eritiyoruz burayı, eritiyoruz. Skillim bitti. Hayır, öleceğim.
Yeter.
Ölümüne öldüm.
Burada bir tık daha iyiydim kanka.
Biraderim burada evet biraz daha böyle iyiydin. En azından on K geldi. Sonra kür geldi.
Bir on K. Pres dolduruyor. Pres gel. Pres kes. Pres kes.
Doldur, do süper at, tek atayım. Kanka öldü, öldü.
Attım.
on K gelsin bir tane şimdi.
on K'nı verdim. Verdim.
Tamam.
Verdim. Tuttu mu?
İkinci warrior da ölecek. Kaçamaz.
Tamam. Ölsün.
Hemen sana des atıp döneceğim.
Ölsün.
Sana des atıp döneceğim.
Tamam.
Döndüm. Dön Aa eksi öldü. Deste atamadım. Biraderim.
Adam öldü ama pardon.
Biraderim geçmiş. Adam eksi ölüp kalktı bu arada direkt. Hiç affetmedi. dokuz Raptorlu bir biraderimiz kendisi. Çok enteresan. Biraderim koş.
<laughs> Oraya tor açacağım.
Koş, Quest'i kesiyorlar. Oraya toraç yere vurarak sayfa atayım. Çabuk. Çabuk. Irka kafa atıyoruz.
Açtım torunu aradım.
Çıldırmışız biz. Atak kırma geldi bana. Berkay.
Senin kürünü aldım. Devam et.
Al kanka, kör, körüm şu anda. Bir çıktım bir geri sana doğru çıktım. Asas var kafamızda.
Atak kırmalarını verdim onu.
yetmiş beş attı. Bingo'dayım. Bingo'dayım. Bingo düşecek. Bingo düşecek. Bingo düştü.
Bingo'nu.
Oynat şimdi beni kanka. Beni oynat.
Tamam. Koş ileri abi. Koş ileri.
Sürüyorum.
Asas var arkada.
Biladerim için.
Arkada tek M R posta.
Biladerim için. Tamam sürüyorum. Elin bende on K konusunda. Magelerini kessek çok tatlı olur. Mageleri T P yapıyor.
Pres tuttu mu? Pres dolu.
Bu öldü. Öldü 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 öldü. Magesi çekti. Kür gelsin, atak kırma var.
Bekle.
Bak hala moba dalıyorlar. Mobun kafasına tor gelir mi?
Gelmez mi ama onlar gel.
<laughs> Gelmez mi?
Ölüyorlar kanka.
<laughs> Kanka kalk, kalkanı taktım, üstlerine doğru gidiyorum.
Kanka gelmedi.
Abi seksen skill'i kitledi, sütun attı bana ya.
Beni
Çıldıracağım. Berkay on K, bir on K gelsin şimdi.
torlarını verdim tam ortaya.
on K gelsin. Hadi.
on K gelmiyor.
Ya, gözünü seveyim, çok güzelsin.
Gelmiyor. Geldi kardeşim.
Bak bu iki. Devam, bir daha on K gelir mi?
Gelmez mi kardeşim ya?
Bak bu üç. Ay şu, şu adama yetişmem lazım.
Atak kırma kürünü aldım.
Şu varır da alırım, şu varır da alırım, bunu da alırım. Biraderim buraya gel.
Ona doldurdum. Ona doldurdum. Ona doldurdum. Ona doldurdum. Ona doldurdum.
Kardeşim haydi ben oyna. Okçu geliyor solda, yeni hesap, yeni hesap.
Attım onu. Attım evet.
Yan hesap, yan hesap, yan hesap.
Attım. Dolu.
Adam, adam bizim varlığımızdan
Dolu. Aşağıyı doldurup aşağıya torunu attım.
çok güzelsin. Bu adam iki yiyecek.
Boşta.
Bu adam tor yememiş ki ya. Kanka bu öldü, bu öldü, bu öldü, bu öldü.
Arkandaki adam. Arkandaki.
Berkay kür gelsin, sana atladım. Kür gelsin, döneceğim geri.
Tamam kürün geldi.
Tamam, oynat şimdi tekrar beni.
Senin on K'nı da attım bir. Soru da verdim.
Kanka bir kill daha aldım. Bir küp, bir kür gel, bir daha gelir mi?
Bir oğlum atamadım ki.
Küp yedin ya.
Küp attı bana adam ya.
Ben dur bir tur kaçıyorum kanka. Senin küpüne kadar yaşar mıyım bilmiyorum.
Benim küp bittiği zaman ben burada ölmez miyim peki?
Ölmezsin. Ben seni var ya ipten alacağım. Sen bana güven. Biraderim sen yaşasaydın var ya.
Kanka debuff Malis demişim.
Ne yapacaktık biliyor musun?
E adam adam bana
Biraderim yere, yere bir vuracaktım. otuz kill. Evet beyler, izlediğiniz son sahneyle artık videomuzun sonuna geldik. Ama bu Warrior'la yapacaklarımızın ve atacağımız P K'ların sonu değil, henüz ilkiydi. Bunu da belirtmiş olalım. Şunun altını yeniden dipnot olarak çizeceğim. Priest'te oynayan arkadaşımız biraderimiz Gakkoş. Kendisi bir Asas oyuncusu. Hayatında ilk defa bir Priest'e girdi ve girdiği Priest C C M C falan değil, D B Priest. O yüzden elinden geleni yaptı. Zaten videonun başında da, hatta videonun başlığında da sizlere muhtemelen aktarmışımdır. Daha çok eğlenceli tonlarda, biraz daha troll amaçlı, eğlence maksatlı yaptığımız bir P K'ydı. Ben nereden baksanız on yıldır belki hiç Warrior oynamadım. Bunun da bilgisini geçelim. Videonun başında da sizlere söylemiştim. İki kolsuz bir kollu adam edebilecek miyiz demiştim. Bunun yorumunu sizlerden videonun altına bekliyorum. Yorumlarınızı okuyor ve cevaplıyor olacağımı da buradan bildirelim. Umarım eğlenmişizdir. Umarım keyif almışızdır. Bu nostaljik Warrior'u bize verip oynattığı için Oğuz biraderimize buradan selam olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. İlerleyen bölümlerde yine P K videoları gelmeye devam edecek. Yıllardır hiç oynamadığımız joblara girdik. Böyle bir troll, böyle bir eğlence kendimiz yaşadık. Sizleri de buna ortak ettik. Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır. Lafı uzatmıyoruz. O zaman Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.